Merhaba çocuklar. Dersimiz hayat bilgisi. Bugün hayat bilgisi dersinde bitki yetiştirme ve hayvan besleme konusunu işleyeceğiz. Hepinizin çok sevebileceği bir konu olduğunu düşünüyorum. Dikkatlice dersimizi dinleyelim şimdi. Hazırsak dersimize başlayalım çocuklar. Çocuklar, bir önceki dersimizde bitkiler ve hayvanlar konusunu işlemiştik. Bitkilerin ve hayvanların birer canlı varlıklar olduğunu, dünyayı paylaştığımız ortak dostlarımız olduğunu söylemiştik. Bu ortak dostlarımızın bizlere birçok faydası vardır çocuklar. Şimdi bitki ve hayvanların insanlara faydalarına bakalım. Bitkiler havayı temizler. Çocuklar, havada bulunan kötü gazlar bitkiler sayesinde temizlenir. Görselde de ağaç bir organımıza benzetilmiş. Hangi organımıza benzetilmiş? Nefes alıp vermemizi sağlayan akciğere benzetilmiş değil mi? Bizim temiz hava solumamız için bitkilere ihtiyacımız vardır çocuklar. Bitkiler bizleri doğal afetlerden korur. Evet, bu da önemli bir faydasıdır bitkilerin. Bizleri sel gibi, erozyon gibi birçok doğal afetten bitkiler korur çocuklar. Bitkiler insanların ve hayvanların besin kaynağıdır. Evet, bu da çok önemli bir madde çocuklar. Çok önemli bir faydası. Bitkiler olmasa insanlar besin elde edemez değil mi? Aynı zamanda bazı hayvanlar da yine bitkiler sayesinde besin elde eder. Bitkiler çevremizi güzelleştirir. Evet, çiçekler gibi, özellikle çiçekler gibi bitkiler çevremizin güzelliğine katkı sağlarlar değil mi? Ağaçlar birçok canlının yuvasıdır. Evet, görselde sincap görüyoruz. Diğer tarafta baykuş görüyoruz. Sincap veya kuşlar gibi birçok hayvanın yuvasıdır çocuklar ağaçlar. Hayvanlar insanlar için besin kaynağıdır. Evet çocuklar, biz hayvanların etinden, sütünden, balından, yumurtasından faydalanarak besin elde ediyoruz. Bu da önemli bir maddedir. Şimdi de bitki yetiştirmeye bakalım çocuklar. Bir önceki dersten hatırlayalım bu konuyu. Bir önceki derste bitkinin nasıl yetişeceği, nelere ihtiyaç duyduğunu söylemiştik. Önceki dersimizi tekrar etmiş olalım burada. Evet, bir bitkinin yetişmesi için çocuklar öncelikle toprağa ihtiyacı vardır. Ardından suya ihtiyacı vardır. Ardından havaya ihtiyacı vardır. Ve son olarak güneşe ihtiyacı vardır. Güneşten neydi? Isı ve ışık kaynağı elde ediyordu bitkiler. Çocuklar, biz de evde nasıl bitki yetiştirebiliriz acaba? Şimdi de ona bakalım. Ev, evimizde bitki yetiştirmek için bir saksıya ihtiyacımız var çocuklar. Ardından toprağa ihtiyacımız var.
Tohum ya da fideye ihtiyacımız var ve son olarak suya ihtiyacımız var. Çocuklar, toprağı saksının içerisine yerleştiriyoruz. Ardından tohumdan ekeceksek tohumu toprağa koyuyoruz veya fideden ekeceksek fideyi toprağa dikiyoruz çocuklar ve sonrasında suluyoruz. İlk suyuna ne denilir? Bitki ektikten sonra veya diktikten sonra ilk suya can suyu denilir değil mi çocuklar? Sizler de evinizde rahat bir şekilde kolaylıkla bitki yetiştirebilirsiniz. Yetiştirdiğiniz bitkileri bana fotoğraflayıp gönderebilirsiniz. Son olarak çocuklar bir de güneşe ihtiyacı vardı. Burada yer almamış. Saksımızı güneş alan bir yere koymamız gerekiyor bitkinin yetişebilmesi için. Şimdi çocuklar evde besleyebileceğimiz hayvanlara bakalım. Her hayvanı evde besleyemeyiz değil mi? Mesela bir timsahı evde besleyebilir miyiz? Kesinlikle besleyemeyiz değil mi? Evde besleyebileceğimiz hayvanlar vardır. Şimdi de onlara bakalım çocuklar. Akvaryum içerisinde balık besleyebiliriz değil mi? Daha sonra muhabbet kuşu, papağan, kanarya gibi kuş türlerini evimizde rahatlıkla besleyebiliriz. Ardından kedi gibi hayvanları yine evimizde besleyebiliriz. Yine köpekleri evimizde besleyebiliriz çocuklar rahatlıkla. Hayvan beslemenin faydaları vardır çocuklar. İnsanlara bazı faydalar, katkılar sağlar hayvan beslemek. Şimdi bunlara bakalım. İnsanlar hayvanlar sayesinde sorumluluk sahibi olmayı öğrenirler. Hayvan besleyen kişilerin merhamet duygusu gelişir. Hayvan besleyen bireyler sevmeyi ve sevilmeyi daha iyi anlarlar. Hayvan sevgisi kendine olan saygı ve özgüveni çocuklar arttırır. Bir de sokak hayvanlarımız var çocuklar. Sokak hayvanları diğer hayvanlara göre biraz daha zorluk çekebilirler besin bulma konusunda. Bu yüzden insanların yardımına daha çok ihtiyaç duyarlar. Bizler de onlara yardım elini sürekli uzatmalıyız. Onların bulunduğu yerlere yem bırakmalıyız veya su kabı içerisine bir su bırakmalıyız. Bu şekilde sokak hayvanlarına yardımcı olabiliriz. Özellikle yaz aylarında su bulma konusunda çok zorluk çektiklerini düşünüyorum. Bu yerlere su koyarsak çocuklar, onlara yardımcı olabileceğimizi düşünüyorum. Bu şekildeydi çocuklar dersimiz. Şimdi de sorularımıza geçelim. Bu konuyla ilgili iki tane sorumuz var. Onları çözelim. Birinci soruya bakalım. Verilen sözcükleri tanımların üzerine yazalım. Birinci tanımı okuyalım. Toprağın derinliklerine kök salan, dallı budaklı gövdeli, uzun ömürlü bitki. Evet, uzun ömürlü bitki dediğimiz zaman çocuklar aklımıza ne geliyor?
Fidan mı, ağaç mı, doğa mı? Hangisi? Ağaç gelir değil mi? İkinci tanımı okuyalım. Ağaç ya da ağaççıkların en genç durumu. Yani tohumdan yeni çıkmış ağaç diyebiliriz buna. Nedir çocuklar onlar? Fidandır değil mi? Ve son olarak kendiliğinden var olan, kendini sürekli yenileyen varlığın tümü. O da nedir çocuklar? Doğadır. Evet, ikinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuz bir doğru yanlış sorusu. Aşağıda verilen ifadelerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazalım. Birinci ifademizi okuyalım. Ağaçlar dünyamızın oksijen kaynağıdır. Havayı temizlerler. Doğru mudur? Doğru değil mi? İkinci ifadeyi okuyalım. Hayvanlar, bitkiler ve insanlar gibi dünyamızı paylaştığımız canlılardır. Bu yüzden onlara sevgiyle yaklaşmalıyız. Bu da doğrudur değil mi? Üçüncü ifadeyi okuyalım. Ağaçlar şehirleri çirkinleştirir, sokakların serin olmasını engeller. Doğru mu? Yanlış değil mi? Aksine ağaçlar çevremizi güzelleştirir. Sokakların da serin olmasını sağlarlar. Son ifademizi okuyalım çocuklar. Evimizde hayvan beslemek sorumluluk gerektiren bir davranıştır. Doğru mudur? Bu da doğrudur değil mi? Hayvan beslemek sorumluluk gerektirir. Evet çocuklar, dersimiz burada bitmiştir. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Hoşça kalın.